Anlatacak kimsem yoktu. Şarkılarla konuştum, onlar sırdaşım oldu. Yıkılmam asla, güçlüyüm değilsin farkında. Kırılmam asla, toparlarım dağılsa da üzülmem asla. Canım yansa daima, hep sendin aklımda.
Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten, bir gün bana dönsen geri. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri. Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten, bir gün bana dönsen.
Senin sevilmeyecek bir yönü yok.
Herkesin vardır.
Hayır, onun yok yani, mükemmel bir kadın.
Mükemmel bir kadın. Oo, bayağı iddialısın. Hem bu kadar mükemmel bir kadın benim neyimi kıskanıyorsa.
Kıskanacağı o kadar çok şey var ki.
Yeah, acımamız yok hiç. Düşmanlarımız lowsa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık, oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah, oh. İlk seçim.
Kafamda durmadan bağırıp çağıran bir yabancının sesi. Yüzümde kocaman yalandan bir antidepresan gülümsemesi. Böyle gitme ne olur, biraz yanımda otur diyemedim. Başımı yaslasaydım omzuna, ağlasaydım, öpüp koklasaydım, yapamadım. Böyle gitme ne olur, böyle gitme ne olur.
Olacakları bilseydim, dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana, bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez.
Juanlardan biriyle sevgili olsan kimle olurdun?
Seviyorsun sen de hala, saklama gözlerini.
Seni seviyorsun. Hem de hala ilk günden bile belki daha çok seviyorsun. Gece gündüz pişmanlıktan kıvransan da seviyorsun. Kendini kandırma.
Güzel yarınlarımdasın. Yıkılsın her taraf, ben enkazında kalmalıyım. Düşün düşme düşene el uzatan sen olmalıydın.
Bana zamanında Mehdi'de desteklediniz, tamam mı? Ben gene ağzımı açmadım. Gene konuşmadım ama şu anda Didem'in yanında olan da gene benim, tamam mı? Ve bundan gurur.
Ben bir tek Didem'e dokunmaya kıyamadım yani.
Halledelim her şeyi. Ben hallettim.
Surata bak, fındık faresi.
Bana hani bitir bunu. Barışalım dedi yani.
Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım.
Adının yanında ne güzel durur adım. Al cennetine kabul etsen beni. Seni
Üf be, amanate bak bebeğim gibi. Bebeğim gibi. Amanate bak. Bebeğim gibi.
Siyah bir gecede yalnızdın, aydan bile beyaz. Seni ilk gördüğümde dedim bu kız lütfen biraz benim olabilir mi dedim, olabilir. Sordum olabilir mi dedin, olabilir. Kıskananlar oldu, üzülenler oldu, delirenler oldu dedim olabilir. Of bu ne güzellik be hatun. El alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim, aşığım mutluyum vazgeçmeyeceğim.
Senin gökyüzünde benim yerim yok.
Cekür'ün bir daha olmasını ister misin?
Ben isterdim.
Kürşat'ı hala seviyor musun?
Seviyor muyum? Değer veriyorum.
Seviyorum.
Seviyorum.
Değer veriyorum.
Yemin ederim seviyorum ya.
Seviyorum.
Seviyorum.
Seviyorsun.
Seviyorum.
Seviyorsun. Aşık mısın?
Bilmiyorum.
Aşıksın.
Galiba.
Bu gönül senden sonra hiç kimseyi sevmesin. Dermansız dertlerimin gizli.
Cemre Başımayı söyle. Söyle. Dur. Susar mısın? Cemre Başımayı söylüyor şu an. Söyle. Hadi ama.
Unuttum lan nasıl çalınır.
Ya sen beni unutursun, onu unutmazsın lan. <laughs> Söyler misin?
Düşmedi mi hala Cemre?
Allah! Cemre dedi.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bak sana ben sosyal medya açısından söylüyorum. Berfin'e özenmeyi kes Sude.
Ben isteyerek ayrılmadım ki ondan. Ben onu çok seviyorum, o yüzden ayrıldım. Ben Yağız'dan başkasıyla o zaman Yağız'da benden başkasıyla olamaz bence. Ben Yağız'ı seviyorum, tamam mı? Yağız'ı seviyorum. Tamamdır arkadaşlar, Yağız'ı seviyorum, bunu anlayın.